Bir tane vardı ya böyle şey. İnternet kafede bir çocuk vardı. O geldi abi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Max Payne serimize. Evet, silahlarımız, Beretta'mız var. Her şeyimiz tamam. Bir Ingram'da biraz sıkıntımız var. Baretta. Ya Deagle'la devam etsem aslında biraz da ya. Buradan Security. Oo, Security buradan kapı açtı bana bir dakika. Bana orada ne oluyor? Allah seni kahretmesin. Oğlum yavaş lan yavaş. Deagle da çok zayıf silahmış be kardeşim be. Lan böyle hızlı başlayacağımı hiç tahmin etmedim. Masanın üzerinde bir evrak var. Evet falan filan bir kitap bulduk. Ragnarok falan filan. Ya okumak o kadar zor geliyor ki şu an hiç okuyamayacağım. Yok, hikayesini merak edenler durdurup okuyabilir. Ben oraya girmeden önce şuraya bir bakayım dedim ya. Gezmek istedim şöyle ne vardı ne yoktu diye. Burada çok da bir şey yokmuş. Bu kapı açılıyor mu? Televizyon açılıyor tabi her zamanki gibi. Belki painkillers falan yakalarız diyecektim. Bak mesela shotgun varmış. Yok. Gideceğimiz yer belli. Şimdi evet. Painkillers falan. Oo bak. Eyvah. Heh, painkillers'larımızı alalım. Evimize atalım. Orada biri öldü yalnız bak. Öldü. Midesini bıraktı orada. Bak silahını bıraktı mı ölmüştür abi. Onun avradım. Ne oluyor lan? Bu ne abi? Herif ölürken bomba mı bıraktı? Ne yaptı bana? Ben o zaman şöyle gireceğim abi. Ha, bombayı atan bu şerefsiz. Ulan yine elindeki Ingram'la ağzımıza ya adam. Ama biri sıkıyor yine. Oh yeah. Oh, lan öldüm lan. Lan neydi Painkillers'ın tuşları karıştırdım anasını.
The book had never been a bestseller.
Hoş olmadı ya. Müziği de bir yerden kapatsak ne güzel olur ya. Çok kurşun yedim ya. Hoş olmadı. Ee, eyvah. Oğlum biri atıyor yine bir şeyler ha. Şşş. Kim atıyor lan? Oğlum ne oluyor?
Yani ver bakayım senin şu elimdeki silahı benim. Oğlum ne yapacağız? Şuradan mı gideceğiz? Ha, buradan gideceğiz. Tam da sıkan kim? Sıkanı bir görsün. Lan kim ateş ediyor oğlum? Ha, bu taraftan herhalde. Aynen. Aynen aynen. Tamam. Oha. Oğlum öldüm. Öldüm. Gırtlağa kadar öldüm hem de. Eyvah. Biri orada, biri orada. Ben buraya bombayla mı girsem lan acaba? Molotofum var, başka da bir şeyim yok. Lan attık ama. Geliyor. Öbürü gelmiyor, öbürü öbürü. Öbürü saklandı kaldı oraya. Oğlum bana painkillers lazım acil ya. Acil painkillers lazım ya. Biri daha çıksa öldüm bak ben. Net öldüm yani. Save attım ama inşallah pişman olmam. Yok mu buralarda painkillers ya? Şş, alo. Painkillers lazım bana. Burada vardır ya. Yok mu? Lan ne yapacağım Ingram şarjörün mermisini şimdi ya? Yok abi bana. Bana şey lazım. Ulan kafam karıştı. Nereden gideceğimi şaşırdım. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz gitmeye de. Eyvah. Curcunanın tam göbeğine düştük anasını satayım ha. Abi ben biliyorum böyle olacağını ya. Vallahi biliyordum böyle olacağını ya. Oğlum shotgun'la. Gerçi biz de shotgun'la savaşıyoruz. Şimdi adamın şeyini bozmayayım da. Bana painkillers lazım. Hı. Tamam, bir tane olsun ilaç gibi gelecek. Bir painkillers içmek bana iyi gelecek. Yaralarımı saracak. İyi gelecek yani. Başka painkillers yok mu? Burada kedimi kestiniz. Koyumu kestiniz. Ne yaptınız ya?
Oğlum Baretta'da da mermi kalmadı lan. E Ev atalım. Eyvah, dalışa bak. Oğlum siz niye benim gibi giriyorsunuz oyunda? Niye benim mekaniklerimi kullanıyorsunuz bakayım? Ha? Biri bomba atar kesin bak buradan. Ben biliyorum abi. Ne zaman ben merdivenden çıksam biri bomba atıyor. Ha, başladık bak. Başladı başladı. Oğlum niye vuramıyorum ben onu? Allah Allah. Lan beş mermi kaldı ya lan. Vallahi beş mermi kaldı. Neyse Ingram'la devam abi. Hmm. O mesele. O mesele, o mesele de. Buradan acaba karşıya mı geçeceğim? Bence kesin karşıya geçeceğim abi. Aa, açıldı tamam. Eyvah eyvah. Ulan keşke karşıya geçseydim ya. Keşke karşıya geçseydim. Önce ben bir karşıya geçeceğim abi. Karşıyı keşiflemem lazım. Önce buraları bir keşiflemek istiyorum. Painkillers falan vardır belki. Oha. Oğlum burası Painkillers yatağıymış ya lan. Abi işte. Girmek lazım. Girmek lazım abi. Gireceğim bir inceleyeceğim ya. O yüzden işte böyle hep dümdüz devam etmek istemiyorum. Bazen böyle umulmadık yerlerden umulmadık şeyler çıkabiliyor. Şimdi bak rahat rahat gider oynarız öyle. Ne orada? Bana şarkı çektim ha. Neyse dur bakayım. Şimdi buradan girdik, bir şey yoktu. Oradan girince başlıyor değil mi mevzu? Haydi bakalım. Eyvah. Başka var mı? Gençler. Save atayım o zaman. Hmm. Belli buradan devam edilecek ama öncesinde ben bak Painkillers'ı gördün mü? Sahneyi mi açıyoruz? Ne yapıyoruz burada? Pek hikaye bu mu? Piro kontrol. Tek mevzu bu herhalde. Neyse çok şey yapmayayım. Uzaklaşmayayım oyundan. Devam abi. Bir tane Painkillers'ım var, onu içmeyeceğim.
What with Dino and all, I wouldn't say anything to his face. He might not. Who knows what he do?
Birileri konuşuyor ama.
Somebody's gotta go in there. It's Payne.
Lan oha.
Eyvah. İnşallah ölmem. Oğlum sen öl artık be. Herhalde bölümdeki herkesi temizledim. Böyle bir sahne yaptı şu an bana oyun. Aha. Oğlum hani herkes ölmüştü? Bak oyun bana fake attı. Bu hiç hoşuma giden bir şey değil. Oha kaç kişi geliyorlar. Ben kesin öldüm ya. Net öldüm. Bu mermi ölmezse ben öldüm. Of. Sevda atayım ben. Bir sevda atayım. O adamlar niye geldi abi? Hiç olmadı bak. Oğlum ne bunlar? Paraları kes. Malzemelere bak. Lan ne oluyor? Şu silahları ben bir toplayayım abi yerden. Painkillers. At bir tane daha painkillers. Buralarda başka var mıdır sizce? Bence yoktur. Buradan gideceğiz zaten. Ne oluyor ya? Bir acayip sesler geliyor. Save attı mı ben? Bir tane daha atayım. Ingram var mı? doksan iki tane Ingram var. doksan iki tane Ingram mermisi var yani. Doğrusu. Devam. Biri şeyler yapıyor ama. Uf. Ulan delik deşik ettim herif ha. Bu da muhtemelen son adamdı. Gerçi oyun artık beni şaş- şaşırtmaya başladı. Bak gördün mü? Başka adamlar çıktı artık. Kim sıkıyor? Niye sıkıyor? Nereden sıkıyor? Hmm. Save abi. Aşağıdan mı ateş ediyorlar yoksa? Abi şu aşağıya düşmek hiç, hiç istemem biliyor musun? Oyunun şu aşamasında. Hiç o kadar yolu düşemem şu an. Yani şurada ölmen yok mu artık? otuz beş tane mermi attım sana ya. Abi yazık günah ya. Aa.
Evet, Ingram varmış bunda. Save'imizi attık, devam. Oğlum bu ne? Oo, kar yağışına bak dışarıdaki. Manzara, ortam güzel. Buradan aşağı düşmemiz yok mu? Neyse şımarmıyorum, devam ediyorum.
Hold it!
Oğlum sen nereden çıktın lan? Niye böyle bir yer yaptınız ya? Nereden gideceğim? Ha, peki. Peki, peki, peki. Oradan geldik, böyle devam edeceğiz. Şuradan da gireceğiz herhalde. Yok. Ha, buralarda mı devam edeceğiz? Oğlum böyle bir sahne var mıydı bölüm ya? Hiç hatırlamıyorum ha. Demek ki insanın hafızasından gerçekten bazen siliniyor ya geçmiş. Geçmişin bazı izleri silinebiliyor demek ki bak. Bak geliyor bir tane daha. Sıkarak geliyor. Ben üçünü deldim orada. Böyle güzel şey yaptık, indirdik orada. Evet. Oo. Oo. Nihayet painkillers'lara da ulaştık bu arada. Birileri bana sıkıyor ama. Oğlum altta da adam var. İyi de. Oğlum bu oyun bak bitti gösteriyor adamları. Allah Allah. Dur bakayım. bir, iki, üç. Kalsın. Şunları ben bir içeyim, bir rahatlayayım. Şuradan neyse bir save atalım. Bitene kadar rahatlarız zaten. Bir gösteriyor, peşine adam geliyor. Allah anlamadım. Ee, bak oyundaki detaya bakar mısın?
Buradaki detaya bakar mısın? Painkillers daha. Ee, onu da ne yapacağız şimdi burada? Oo. Bak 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 bak. Ulan ben ne yapıyorum? Ulan adam arkama düştü. Allah seni kahretmesin. Ya sen beni vur ya. Vur vur. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Tepeme adam yağdı anasını satayım ya. Bir anda heyecan yapıyorum ya adamları görünce. Yapmamam lazım. Heyecan yapıyorum, yapmamam lazım. Şuradan bir save atalım. Yolu bilmiyorum. Şimdi gel bakayım. Gel artık. O ölmedi ha. Öldü mü? Ölmüş. Hayret. Sizce nereden?
What the?
Ne oluyor? Aa, bomba attı yine. Aradan attı ha. Lan ne oluyor? Oğlum sen niye ölmüyorsun artık ya? Geri zekalı. Geri zekalı. Ha, bak şimdi buraları açacağız, kapatacağız falan filan. Dur lan. Onu açacağız. Bir dakika ya. Ortalık elli altı oldu, bir dakika. Biri açacağız, tamam mı? Oradan geçeriz herhalde ya. Dur, geçiş yolunu açtık galiba. Oradan değil, şuradan. Heh. Save atayım. Evet, açtık. Şimdi bundan ingram düşmüş. Save'imizi atalım, devam edelim.
yirmi beş tane Ingram mermisiyle savaşa giriyoruz. Hadi bakalım. Yakın zamanda Call of Duty planlıyorum. Birinci bölümden itibaren, şey birinci bölümden diyorum ya. Birinci seriden itibaren iki bin üçte çıkan ilk oyundan günümüze çıkan artık son oyunu hangisiyse bayağıdır oynayamıyorum ben. Eyvah. Ben bayağıdır Call of Duty oynamıyorum. Yani en son belki Modern Warfare falan oynamışımdır. Yani çok hatırlamıyorum. O da Modern Warfare üç seri galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Kaçını oynadım emin değilim. Hani şey yapacağım. Bunları bir çekeyim diyorum. Güzel olur. Aa, buradan mı devam edeceğiz? Şöyle save atalım. Silahımızı alalım. Öyle save atalım. Evet. Değil mi? Aynen, bu bölüm bitti. Ya öteki türlü çok uzun oluyor. Böyle parça parça gidelim ya. Kafam karışıyor hep böyle. Bir an kaptırdım mesela bir önceki şeyde kendime. Uzun oldu. Ee, editlemesi, upload etmesi falan da çok uzun sürüyor. O yüzden böyle parça parça devam edeceğim. Hem de biraz tadını çıkaralım. Bu arada başka oyunlara falan bakıyorum. Yeni olarak neyin kaydını yapabiliriz falan diye araştırıyorum. Daha çok nostaljik oyunlar falan ilgimi çekiyor benim. Öncelikle eski oyunlara böyle yer vermek istiyorum. İşte Max Payne gibi, Call of Duty gibi, benim işte Need for Speed falan gibi olabilir. Bunlara şey vermek istiyorum. Öncelik vermek istiyorum. E zaman ilerledikçe de bu oyunların devam serileri olan, günümüze kadar ulaşan oyunlarına da e, göz atarız, bakarız. E, canlı yayınlarım da devam ediyor Twitch'te. E, katılıp oradan da destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Burada bırakalım, save'imizi atalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.